İki gün önceden yarım kalan videomuza devam edelim. Elimizde bir tane infrared filtre var. Bir tane de mineral filtre var. Bunların içinde neler var onları da göstereceğim. Üstteki fittingsler, bakın bunlar biraz daha değişik bir yapıda. Aşağıya doğru bastırıyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Uçları farklı gördüyseniz. Mineral filtremizde bu şekilde iki, dört, beş aşaması var gördüğünüz gibi. İçinde neler var şimdi göreceğiz. Öncelikle size infrared filtreyi parçalayayım. Plastik yine biraz sertimsi. Kafasını kırıyorum. İlk başta bir çıkmadı. Tamamen kırmam gerekiyor. Bakın bunlar da birer bilgidir. Bilgiyi alın. Yeri ve zamanı geldiği zaman illaki size bir faydası dokunacaktır. Tekrar söylüyorum. İnfrared filtreyi şu an parçalıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde dört tane aşamalı tekrardan filtre çıktı. Birazdan bunların bir tanesinin kapağını açıp boşaltacağım. Anladığım kadarıyla bunların suyla teması yok. Üzeri yine plastik kaplı borular içinde. Şimdi beş aşamalı filtreyi açıyorum. Gördüğünüz gibi boncuk boncuk granül şekillerinde. Burada beyazlar var. Katman katman ayrılmışlar. Bildiğim ve anladığım kadarını söylüyorum. Daha tecrübeli olan arkadaşlar vardır. İnfrared kısmında yararlı ve zararlı olan bütün bakteriler ölüyor. Şimdi gerçekten öldürüyor mu onu bilmiyorum ama normal şartlarda yararlı ve zararlı bütün bakterileri öldürmesi gerekiyor. Sonuçta sen iyisin sen kötüsün diye ayırt etme şansı yok. Aynı ağrı kesici kullandığınız gibi ağrı kesiciyi alıyorsunuz ama vücudun neresinin ağrıdığını ağrı kesici nereden bilecek? Neyse o konuya hiç girmeyeyim. beş aşamalı filtreyi de gördüğünüz gibi dağıttım. Bütün granüllerin renkli değişik değişik. En altta yanlış anlamadıysam tekrardan bir karbon filtre kısmı var. Ben bu kısımları su arıtma cihazımdan çıkarttım, iptal ettim. Şimdi bunlardan bir tanesini içini açalım. Üst kapağını açıyorum. Bunlar da aynı granül şeklinde. Küçük küçük granüller. Yani yapısını ve içeriğini anlama şansım yok. En fazla şu an bu kadar gösterebiliyorum. Bunları geçelim. İsterseniz sizinle biraz terzicilik yapalım. Öncelikle şablonlarımızı çıkartıyoruz. A dört kağıdına yaşımıza göre şablonları çıkarttıktan sonra bu A dört kağıtlarını birbirine yapıştırarak ekliyoruz. Yaşa göre şablonların olduğu yerden kumaşımızı keseceğiz.